Merhabalar dostlar, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beşte seansın kapandı arkadaşlar. Daha doğrusu haftamız kapandı. Şimdi e, taban ve tavan olan hisselerimize hemen bakalım. Turex'in arkadaşlar tabanında on bir milyon adet beklerken Tera'nın da dokuz yüz otuz bin adet tabanında bekliyor. Son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar Turex'in yüzde on nokta altı, Tera'nın da yüzde altmış bir nokta dört arkadaşlar bekleyen adeti var. Yani Tera için biraz yüksek adet, onu söyleyelim. Yani iki hisse içerisinde taban olma şansı en fazla olan Tera, tabi yüzde yüz taban olacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece ihtimalden bahsediyoruz. Ve taban olan hisselerimize baktığımız zaman da toplamda sekiz tane arkadaşlar hissemiz tavan olmuş gözüküyor. Borleso'nun yüz on yedi bin adet, Gelecek Varlığı'nın doksan bir bin adet, Payol'un elli bir milyon, Odin'in yüz altmış sekiz bin, Hedef'in dört yüz seksen dokuz bin, Ulusoy'un kırk sekiz bin, Ulusoy Elektrik, I C S'in kırk sekiz bin ve Entran'da yedi yüz otuz bin adet tavanda bekleyen adetleri var gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi oranına baktığımız zaman Borleso'nun yüzde üç nokta üçlük bir işlem hacmi oranı var arkadaşlar. Tekrar tavan olma olasılığı biraz düşük gözüküyor. Tabii hiç tavan olmayacak anlamına gelmiyor. Diğer hisseler için arkadaşlar üyelerimiz üye olduktan sonra daha doğrusu aşağıdaki katıl butonuyla üyelerimizi görebilir. Diğer hisselerinde tavan ve taban olma oranlarını. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız da çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.